Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarla şarkı 4 yapacağız. Ama ona kadar yapabiliriz. Yani bir gün bir gün ona kadar yapabiliriz. Belki falan işte yapabiliriz. Siz 3'e kadar yapıyorsunuz ama boş verin. Siz onu. Şimdi yorumlarla şarkı 4. Enes Batur abi, bana niye like atmıyorsun? Yasin abi, bana niye like atmıyorsun? Baturay abi, bana niye like atmıyorsun? Ben sizi çok seviyorum. Her gün her gün her gün size like atıyorum. Aslında da atmayabilirim ben. Ben çünkü ara sıra izleniyorum. Hep Yasin abi izliyorum. Hep böyle şeyleri yapıyor Yasin abi. Bana niye bunu yapıyorsunuz? Artık bana bir like gelsin. Hiç 10 tane like'ım bile olmadı. Sizin 1 milyar 2 milyon aboneniz var. Benim hiç yok, hiç hiç yok. Bir tane like'ım var. O da bir tane. Hiç like atmıyorsunuz bana. Niye like atmıyorsunuz? Ben like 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 istiyorum. Şu kafalar da bana like atsın. Ben size kafalar abone olmuştum. Siz niye bana abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz? Benim 17 tane filmim var. Yani videom var. Niye bana like atmıyorsunuz? Hiç mi beni sevmiyorsunuz? Ben sizi hep seviyorum. Niye bana like'lar gelmiyor? Hiç mi like'ım yok benim? Bu arada bana niye like atmıyorsunuz? Yorumlara yazın. Sizi seviyorum yorumlara. Yazın lütfen, niye like atmıyorsunuz? Ben sizin için güzel video çekiyorum. Hiç mi sevmiyorsunuz beni? Hiç mi sevmiyorsunuz beni?
Hiç mi sevmiyorsunuz? Şimdi pilim bitecek. Artık bana like atın. Lütfen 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 like atın. Abone de atın lütfen. Sizi çok seviyorum. Niye bana like'lar gelmiyor? Üçlük video yaptım tam. 17 video yaptım sizin için tam. Like gelsin diye sizin için 17 tane video çektim. Ama büyüyene kadar 20, 30, 100 tane video çekebilirim size. O yüzden like atın bana lütfen. Hiç like'ım olmadı bugüne kadar. Hep 17 video çekiyorum. Hiç like'ım olmadı bugüne kadar. Hiç like'ım olmadı. Şimdilik hiçbir like'ım olmadı. Soruyorsanız da hiç like'ım olmadı. Justin abi, Baturay abi, Enes Batur abi, bana like atın. Yani kafalar siz de bana atın. Kafalar ailesi siz de bana like ya da abone atın. Ben kafalara hep abone attım. Bir kez abone attım. Ama bir daha başka bir videoya kafalara abone atarım. Justin abiye de atarım. Enes Batur, Baturay abiye de atarım. Enes Batur abi ve Enes Batur abiye atarım. Enes Batur abi ve Baturay abiye de atarım. Siz de bana abone like atın. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma da abone olun, like de atın. 5 dakika 5 saniye hatta. Yok, 5 dakika oldu, 5 dakika yaptık videomuzu ve kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve like de atın. 10.000 like'ım olmasını istiyorum. Bugüne kadar hiç like'ım olmadı. Lütfen like, abone atın. Ve bay bay, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.